Merhaba arkadaşlar. Zoren analizi yapacağız. Biliyorsunuz Zoren bugün %140 bedelli açıkladı. Yani 2,5 milyar TL olan sermaye tavanını 6 milyar TL'ye çıkardı. Ama bugün düşüş geldi. Bu eksi 5.85'lik düşüşün sebebi olarak kasada hani kasa boş, gelen bedellilerle biz işte borç ödeyeceğiz gibisinden bir dedikodu yayıldı arkadaşlar Twitter'a. Sert bir düşüş geldi. Anlamsız bir düşüştü tabii. Çünkü yükselen majör trende baktığımızda zaten Zoren için hani düşse, bakın bir senaryo çizelim. Ha, düştü diyelim şuraya kadar. Son noktası bence majör trend. Yani 5.20'ler, 5.30'lar, hani buralar teknik dip. Burası kırılırsa zaten bambaşka bir senaryo olur. Yani şuradaki yükselen majör trendin kırılması saçma sapan bir olay olur. Bence bu sebeple 5.20'ler, 5.30'lar toplamak için ideal seviyeler. Çünkü buraya kadar gelirse buradan tepki alması gerekiyor teknik olarak. Çünkü MACD'ye baktığımızda MACD'de de bakın diplerde bir dip çalışması yapacak gibi bir görüntü var artık. Bunun yanında Zoren'in tekrardan çıkış yapabilmesi için arkadaşlar bu alçalan trendi görüyorsunuz. Şu zirveden 9 TL'den itibaren düşen bir görüntü var. Bu alçalan trendin mutlaka yukarı kırılması gerekiyor. Yani burada bakın genlik azalmış. Şu şekilde oyalansa bir haftada iki haftada oyalanıp alçalan trend kırıldığı zaman Zoren'de güzel bir yükseliş yaşanacak gibi gözüküyor. Teknik açıdan ben grafiğini beğeniyorum. Sadece biraz bekletebilir. Bir iki hafta bekletebilir. Belki bu kadar da bekletmez. Direkt çıkış başlar. Şimdi ortalamalarına baktığımızda zaten 100 günlük ortalamaya kadar indiğini ve buradan tepki aldığını görüyoruz. EMA 100 seviyesi yaklaşık 5.72 seviyesinde. Bu seviyenin altına kırılırsa dediğim gibi majör trende kadar iner. Majör trendinde kırılması durumunda zor bir durum. Ama kırılırsa son noktası zaten EMA 200, o da 4.50'li seviyelerde bulunuyor. Şimdi yukarı doğru çıkmak isterse geçmesi gereken önemli dirençleri var. İlk direnç 6 TL seviyesindeki EMA 5 ve EMA 9 direnci aynı seviyelerde sayılır. Bu yüzden ilk etapta 6 TL'nin üstüne atması gerekiyor kendini. 6 TL direncini geçebilirse 6.35 ve 6.40 seviyesinde bulunan EMA 50 ve EMA 21 dirençlerinde mutlaka yukarı kırması gerekiyor. Bu kırılımda gerçekleşirse yükseliş gelebilmesi için mutlaka dediğim gibi şu alçalan trend kırılmalı ve isteyenler şu aşamalarda toplayabilirler. İsteyenler de alçalan trend kırılımını gördükleri anda toplayabilirler. Yani şuradaki kırılım gerçekleşirse bu şekilde o zaman alım yapabilirler. Herkesin kendi stratejisidir. Buna göre artık kararlarınızı verebilirsiniz arkadaşlar.